Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve yanımda kardeşim Eymen var. Evi de burası.
Çocuktan yeni yap. Ama atın bir üstünden çıksa sandığın. Heh, tamam çıktı.
Ben ona biraz yardım ettim. Sandığında böyle şeyler var. Ben biraz yardım etmek istedim çünkü gerçekten çok fark etti. Bir tane de ona bundan verdim. Yani sandığında var daha. Kullandı, hemen kullandı. Bir tane bundan yaptı. Direkt büyü masasından yaptı. Yatak yaptı. Evi kendine küçük bir şey yaptı. Atın kaçıyor.
Kaçamaz ki, bağlı.
Oha, XP'lere bak.
Ben alacağım. Benim eskiim çok az.
Tamam sen al. Kaç seninki? Daha sıfır.
Benim sandığım
Şimdi gidelim.
gel madene gidelim kazalım.
Ben bir özel bölgeme geldim.
Ben kazmamı alıyorum. Gel kazma.
Arkadaşlar ben yeni bir yer açıyordum kardeşimle. Orası da burası. Şöyle göstereyim. Buradan ilerledik. Bunun yan tarafı maden.
Benim kazmam yok.
Yan tarafı maden. Şöyle göstereyim size. De kapkaranlık bir yere açılıyor. Kardeşimle bugün oraya girebiliriz.
Kazma yapıyorum, kazma.
Ama girmeyeceğiz. Çünkü gerçekten orada canavarlar çok var. Onun için giremiyorum. Girmeyeceğim de. Buraları ışık koymuşuz arkadaşlar.
Kendime bu seti.
Hemen geri bir iki dakikalığına durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakayım. Tamam, elmaslarım hala duruyor.
Kalkan nasıl yapılıyor?
Hı?
Odun geldi.
Arkadaşlar burayı görüyor musunuz? Benim sığınağımın yeri.
Odunum var mı? İki odunum var. İki odunum var, hiç yok.
<laughs> Burayı ne yaptım? Burası böyle karışık bir şey. Boş verin siz.
O neden bizim iki odunumuz var?
İki odunum mu var?
Evet.
Bilmem neden var ki iki odunum.
Aa, kalkan yaptım. Kalkan yaptım. Bir tane kalkanım oldu.
Bir tane kalkanım mı?
Evet.
Oo güzel.
Kalkan yaptım. Atım sen birazcık içeri gir bak.
Şimdi gidelim. Oo demir set yapmış.
Şimdi içeri sokmak.
Ama üç şey olur işte şimdi.
Ya ama içeri sokalım atımızı artık. İyi, içeri gir. Abi buraya bir tane çit koysana.
Bir dakika.
Atım dışarıda kalsın. Ya da senin evine koyalım.
Tamam şimdi gel atını içeri sokabilirsin. Kafan yoksa kuma sıkışır. Gel sok atını içeri.
İn. Al. Hayır hayır. İn in in.
Aç.
Dur yanlışlıkla atına vurdum. Kaçırma onu.
At.
Kaçtı mı? Bin.
Bağla, bağladım.
Eve getir onu.
Gel. Cü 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 cü.
Ne diyorsun be? Ata cücüğü mü denir?
Cücü.
Geç lan içeri. İçeri geç.
Cü.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şu an ne yapacağız? Verimlilik ve kırmızılık var. Oha inek git. Allah karan. Oha kömür.
Ne böyle?
Dur bekle. Bende bir şeyler vardı. 28 tane. Hoppa.
Hayır ip.
Kömürü gördüm artık. Hop. Buldum kömürleri İmen'e veriyorum. Çünkü o kömüre ihtiyacı var. Hiçbir malzemesi yok. Daha demin sandığında gördünüz zaten siz.
Abi senin sandığından et alacağım. Açım.
Al.
Ama açılmıyor.
Allah.
Karpuz alayım içinden. Aç aç aç. İnternet kafayı yedi. İnternet kafayı yedi.
Tamam 18 tane kömür buldum. İster misin?
İstedim.
Gel. O zaman dışarıdayım.
Dışarı çıkamam.
Atıyorum. Attım ben dışarı, alırsın.
Tamam.
Arkadaşlar burayı da TNT ile patlattık.
Bir tane altın elma aldım. Bir tane 64'lük altın elma aldım.
Onu koy. Ben sana vereceğim. Ben sana patates vereyim.
Tamam koy.
Patates doyurur seni. Atım. Kafanı niye kapıya sokuyorsun? Delirdin mi sen?
Zümrüt ver.
Ya dur dur hemen sandıklarımı karıştırma.
Ay ben burayı büyüteyim mi? Ya da ben
Bekle dur ben sana bir patates atayım, al. Bunu yersin.
48 tane patates.
Sen benim yiyeceklerimi niye çaldın?
Gelmiyor. Çalmadım.
Tamam. Arkadaşlar burası çok gizli.
Ben kendi özel yerimi yapacağım.
Yap tamam, evine koş git yap.
Ama sen de yardım et hadi.
Ben gelirim. Bekle dur, benim biraz işim var. Ben geleceğim. Sen yap. Ben geleceğim. Hemen geleceğim. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir duyurum var. Bu videodan sonra 2-3 hafta video gelmeyecek. Çünkü yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Hani bir de daha öğrenciyim. Derslerim var. Onları falan şey yapmak zorundayım. Onun için 2-3 hafta video gelmeyecek. Yani nasıl yapacağız ben hiç anlayamadım.
Ben de yatamıyorum.
Dur, sana atacağız. Da. Hadi benim videodan sonra sana atarız. Yine YR haritasında oynayalım mı?
Hı.
Bir dakika dur, ben sana zümrüt atmadım.
Ama ben meşale almadım.
Dur. Zümrüt atayım mı?
Meşale.
Zümrüt atayım mı sana?
Meşale.
Şöyle mi atayım?
Ha, burada bir tane.
Ben de 28 tane vardı. O anca bana yetecek. Başka bir şeyler yok. Dur ben bakayım başka sandıklara. Ağladı hemen. Arkadaşlar böyle ben ona bir şey vermeyince direkt ağlıyor. Direkt.
Ama nerede meşale?
Bekle bekle, burada bir atım çekil ya. Bu at da sürekli elime takılıyor.
Meşale nasıl yapılıyor?
Baksana şunu açacağım, açamıyorum. Git.
Abi sen de crafting var.
3 tane var, yeter mi?
Yetmez. Abi ben kendime yaparım da sen crafting niye yok? Ay 7 merdiven yapabiliyormuşum. Yapmayayım daha iyi.
Neyse gel şimdi, şu an sen şey yapman lazım.
Ha?
Dışarı attığım kömürleri alacaksın, gel.
Çıkarım.
Dışarıda onu başka bir şeyler alır. İnek yer mesela.
Nerede?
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 Yukarı çık.
Bağlantım kesildi.
İnternet mi gitti?
Bağlantım kesildi.
Atın ipini çözdüm.
Hayır yapma.
At.
Atım kaçtı. Atım kaçtı.
Senin atın değil, benim atım.
Atım. Benim atım nerede?
Dur at gel bağlayalım.
Benim atım kaçtı mı?
Senin atın kaç ama senin atın duruyor. Geldin mi? Bak gelmiş, gel.
Dur bir dakika. Daha girmedi ki. Orada var.
Tamam girsin. Oo, hava kararıyor. Birazcık kararmış. Güneş batıyor.
Hayır.
Ve senin kömürlerin dışarıda kaldı.
Zombiler gelecek.
Çabuk gel. Arkadaşlar benim bu oyunda anlamadığım şey şu. Aslında zombiler güneşte yanar mı? Yanmaz. Vampirler yanar. Zombiler vampir mi zombi mi anlayamadım. Oraya attım kömür 18 tane. Kendine koş git meşale yap. Çubuk var mı sana? Sopa atayım mı?
Sopa yok. Bende sopa var.
Var mı?
Var.
Dur bakayım.
Meşale. 18 tane meşale.
Bakayım. Hiç...
Bas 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 bas.
Sen bence ne yap biliyor musun?
64 ve 12 tane meşalem oldu.
Oo, bayağı güzel.
Hepsini bitirdim. Hadi gel bana. Hadi gel bana şey yapalım.
Bekle geliyorum. Bir dakika.
Meşale. Meşale.
Sen gizli bölmeni mi yapıyorsun?
Evet. Benim de olsun diyorum.
Bir dakika, çakmak yapacağım da çakmak nasıl yapılıyor onu unuttum.
Çakmak diye yaz.
Demir lazım.
27 tane var bende.
Yok yok, ben evden alırım.
Yok yok bende 20 20 y y y.
Zümrüt blok yapabiliyorum.
Demir.
İki merdiven yapabiliyorum. Bunlar çorak toprak.
Abi çakmak yaptıktan sonra hadi gel. Aa, burada çakmak taşı çıkar mı ya?
Ya sendeki demiri kullanamam ki. Sende 3 tane altın var, başka bir şey yok.
Bende demir var. Benim şu anda 27 tane var. Aşağı atla da gel vereyim.
Ama buraya bir merdiven koy, nasıl çıkacağız?
Belki bilmiyorum. <laughs> Dur sopayı atmıyor.
Hayır, sopa değil, demir at. Bekle. Lan nasıl çıkacağım ben? Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Bekle. Bende biraz odun olacaktı. Hiç odunum yok. Buldum. Bekle. Bekle bekle bekle. Ha çamur, evet. Beni de bekle. Dur ben de çıkacağım.
<laughs>
Bekle bekle. Ben de beraber çıkalım. Bana vurma, çekil. Dur.
Ah.
Ben çıkayım. Ondan sonra sen bunları kır, sen gel.
Hayır. Burada kaldım.
Bekle dur, ben orayı kırıyorum. Gel.
8 I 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 I.
At.
Attım ya demirini.
Ata diyorum. Demirini attım da.
Atı ne yaptın?
At böyleydi ben geldiğimde.
Atı ne yaptın?
Ben de bir şey yok. Ben eve geldiğimde böyleydi at.
Ah ah. Atı ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Ben geldiğimde böyleydi.
Neyse öyle kalsın. Düştü işte. Abi sende şey var mı? Kalkan.
Bende kalkan yok.
Ben yaptım. Dim.
Ben evime gidiyorum. Hava kararmış. Şimdi bir tane okçu gelecek. Kafama bir ok sallayacak.
Abi at geri kendi haline döndü.
Hadi yat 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 yat. Hadi yat, sabah olsun.
Abi at geri kendi haline döndü.
Tamam hadi yat yat yat.
Yatmıyor. Ya.
Arkadaşlar videomuz 12 dakika olmuş.
Yat.
Bu videoyu yarım saatlik çekeceğim veya yarım saatlik çekeceğim. Çünkü 3 hafta video gelmeyecek biliyorsunuz.
Gıdı. Baba.
At çekil aşağı.
Adam.
Yine niye kopardın? Tasmanı yine niye kopardın?
Abi
Ada niye yazıyorsun?
ben gidiyorum madene. O yüzden
Söyleyemedi de.
neydi ki? Bizim
Tamam tamam sen konuşma yeter.
<laughs> neydi ya? Ada mıydı? Neydi ya? Ada.
Bana bir tane çiçek lazım. Dışarıda bir çiçek var mı?
Kazanı alırım. <laughs> Ya ben gideceğim kendime bir tane kılıç alacağım.
Atçık.
At.
Gel.
Katçı. Atını niye dışarı satıyorsun?
Lan kim vurdu bana?
Ben vurdum.
Sen burada değilsin ki. Ha, sen vurmuşsun evet. At dur çıkma.
Sandık açın. İnternet. İnterneti şimdi. İnternet.
Sen benim evin çatısını kapat.
Tamam.
Bir dakika dur.
İnternet. Yine mi bağlantı kesildi?
At dur. Ay vurdum.
Arkadaşlar bizi nasıl arkadaş olduysak bilmiyorum ben de.
Creeper yanında patlamış yani. Sonra ben çiçek aramaya çıkıyorum.
Neden?
Sen evin orada kal, ben senin ismini görüp gelirim. Evi kaybetmeyeyim de. Çiçek lazım da ondan. Buldum bile. Ama bir tane. Aa, iki tane.
Var.
Ha, şuralarda var.
Bella bella. Maden.
Demir.
Demir abi onları bana getir. Allah.
Sana getireceğim. Ama atımı ilk önce bağlamam lazım. Ve nereye bağlayacağım? Bekle bekle bekle. Ben burayı aklımda tutarım. Hemen geliyorum. Neredesin? Evi kaybettim.
Abi dur. Orada dur.
Yok gördüm.
Orada bekle. Ben doğduğumda ismim görünecek zaten orada.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm, evi gördüm.
Ha, tamam. Kapatı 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 kapatı.
Çiti almam lazım. Sen benim evi hallet.
Ha. Ne çatısı mı?
Çatı değil şeyi. Toprağı kırdım, bir de kapı var ya. Onu hallet. At nereye kaçtın hemen bir.
Hangi top?
Lan in in in. At gel. Dur bekle bekle, bunu çekeceğim.
Toprak mı?
Çekeceğim. Atı çekeceğim gel. Gel. Onları koy sen. Ay ata vurdum. Ay ata kaç kere vurdum.
Gel oğlum.
Atın canı yaralanmış. Hemen gel at gidelim. Eymen onun demirlerinin hepsini alalım. Tabi inşallah ölmezsek. Meşalemiz varmış çok şükür.
Abi başka nereye kazdım?
Bekle dur, bir tane çiçek alayım yeter. Bir tane alacağım. Demirleri kazıp geleceğim. İnşallah ölmem.
Abi ben senin evi kilitledim. Kendi evime gidiyorum.
Tamam. Nasıl gittim?
Kilitledim.
Hayatta kalma oynamıyoruz ki.
Hayat.
Üf ya, hayatta kalma derken yani. Gerçek hayat oynamıyoruz ki.
Gerçi hayat oynuyoruz ya. Gelelim hadi.
At gel. At gel.
Abi sende çakmak var mı?
Dur. Bekle bekle, şu an bende çıkmak yok. Tamam.
Bunu pişirmek.
Bak nereye düştük?
Ama odun yok.
Dur.
Odunum yok. O yüzden şuradan abimle ödünç alabiliriz diyecektim.
At burada kal, aşağı bir yere uçma. Sen delisin zaten.
Buraya bir tane. Abi senin oraya patlamış. Ha, burayı ne hallediyorsun?
Demirleri aldım. Sana burasıydı. Alacağım yer burasıydı. Hayır, burada değil. Maalesef. Ha, bura buldum.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Nasıl ulaşılamıyor? Kimseye aramadım ki ben.
Aradınız, baksanıza. Demiri aradınız işte. Demir de meşguldü.
Mantıklı, mantıklı, çok mantıklı.
Demek ki o meşguldü. Siz aradınız.
Allahu Ekber. Ay bu demir çıktıkça çıkıyor.
Ben burayı nasıl kapatacağım?
Bekle dur.
Creeper, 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 creeper.
Niye Creeper dedin?
Çünkü buraya patlattığı için.
Sinirlendin değil mi Creeper'a?
Benim eskiden kafam creeper'dı. Ama şimdi sen kafa. Abi o abimle uyuduğumuzda, yani Minecraft'ta uyuduğumuzda ben sanık olduğumdan beni zombi sanıyordu.
Aşağıda da Creeper var suyun içinde. Oha.
Bir de ellerim şöyle ama göremiyorum.
Geliyorum. Bir sürü malzeme aldım.
Belki. Neredesin ki?
Hepsini de sana aldım. Bekle geleceğim. Atım nerede? At, gördüm seni. Kaçma, gel buraya. Şu koyunu da kessem mi acaba? Yok yok, yaşasın.
Sen beni görüyor musun? Görmüyor musun?
Vallahi ben seni görmüyorum.
O zaman sen evi kaybettin demektir.
Yani görmüyorum şu an. Ata vurdum, gel.
Abi orada mısın? Yakındasın o zaman.
Aa abi oradasın.
Gördüm seni.
<laughs>
Gidelim gidelim. Atımı eve koyayım. Evi açsana bir evi.
Tak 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 tak.
İki toprağı da kırarak.
Tak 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 tak.
At çıksana şuraya. Tamam. Kafam buraya sürtünmüyor. Şimdi sürtünüyor. Atı şimdi inelim attan.
Yok abi kapatayım.
Nerede bizim? Şu tamam. Koy buraya. Şunu ata bağla. Şuraya vur. Tamam bakayım gel sana. Neler atacağım gel.
Abi tamam dur bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar
Bir dakika.
hemen bir videoyu durdurup hemen geliyorum. 2 dakika sonra buradayım.